Tuna nehri akmam diyor, etrafımı yıkmam diyor. Şanı büyük Osman Paşa, Plevne'den çıkmam diyor. Aziz seyirciler, bugün tarih aynasında yakın tarihimizin çok değerli bir sayfasını aralayacağız. Plevne savunması. Gazi Osman Paşa'nın dünya tarihine, dünya askerlik tarihine parlak bir sayfa eklediği Plevne savunması neydi? Nasıl başarıldı? Nasıl etkiler bıraktı ve hala bugün bizim gönül telimizi, gönül tellerimizi titretmesinin gerçek sebepleri nelerdir? Bunlar üzerinde duracağız. Plevne savunması aslında 93 Harbi diyebildiğimiz Osmanlı-Rus Savaşı'nın bir parçasıydı ve onun başlangıcında gerçekleşmişti. Ruslar 1877'nin 22 Haziran'ında Tuna Nehri'ni geçmek suretiyle Osmanlı'ya karşı fiilen savaş ilan etmiş oldular. Ve amaçları Tuna Nehri'ni geçip oradan Edirne'ye kadar ilerlemekti. Ve bunun Osmanlı'nın zayıf bir anına denk geldiğini düşünerek çok kısa bir sürede bu işi bitireceklerini hesaplamışlardı. O zaman Rusya dünyadaki 3-4 büyük devletten birisiydi. Rusların bu saldırısı karşısında Osmanlı Genelkurmayı, o zaman Sultan Abdülhamit henüz tahta geçişinin yaklaşık 9-10. ayındaydı. Daha yeni duruma el koymaya çalışıyordu. Osmanlı Genelkurmayı planlar yaptı ve bu cephelerden birisi de Rusları durduracak geçit noktalarından birisi olan Plevne cephesine Gazi Osman Paşa'yı görevlendirdi. O zamanlar Gazi Osman Paşa 45 yaşındaydı ve daha önce önemli görevlerde bulunmuştu. Bu Tokatlı Türk subayı kendisine verilen görevi en iyi şekilde yapmak için hazırlıklara girişti.
Ama sadece Plevne'yi Plevne'de savunmak yetmezdi. Çünkü Plevne bir kilit noktasıydı. Balkanların kilidiydi. Nasıl Silistre bir başka kilidi ise Plevne de Balkanların önemli geçit noktalarından birisiydi. Dolayısıyla Plevne'yi birkaç noktadan eğer Osmanlı desteklemezse Plevne'nin ila nihaye Osmanlı'nın elinde kalması mümkün olamayacaktı. Bir yandan Gazi Osman Paşa Plevne civarında istihkamlarını, siperlerini, savunma koridorunu oluştururken bir taraftan da Ruslar Plevne'yi bir kıskaç altına almak için hazırlıklar yürütüyorlardı. Bir tek Sofya canibinden yardım gelebiliyordu Osman Paşa'ya. Diğer taraflar Ruslar tarafından sarılmıştı. Plevne müdafaası Osman Paşa tarafından başarıyla yapılırken birkaç safhadan geçti. 3 Plevne Savaşı'ndan bahsediyoruz. Birincisi 20 Temmuz 1877 tarihinde oldu. Yani Rusların Tuna'yı geçtikten sonraki ilk ayın sonlarında. Bu savunma sırasında Osmanlı kuvvetleri Plevne'yi desteklemek için o sırada Karadağ'da bulunan, Adriyatik kıyısındaki Karadağ'da bulunan Osmanlı kuvvetlerini deniz yoluyla Şıpka'ya, yani daha güneyde bulunan geçit noktasına getirmek için büyük bir harekata girişti. Bu Osmanlı tarihinde aşağı yukarı 17. yüzyıldan sonra yapılan en önemli harekatlardan birisidir. 25 bin kişilik Osmanlı kuvvetleri Karadağ civarından gemilere bindirilerek Adriyatik Denizi'nden, Mora Yarımadası açıklarından geçirilip daha Dede Ağaç mıntıkasına, yani bugünkü Yunanistan kıyılarına getirmeyi başardı. Tam 25 bin askerimiz bu büyük harekatta Sırbistan Karadağ'dan Yunanistan'a deniz yoluyla getirildi. Bu gerçekten önemli bir harekattı. Fakat Süleyman Paşa'nın getirdiği bu kuvvetler Şıpka geçidini zorladılar, zorladılar, zorladılar ama bir türlü aşamadılar. Eğer orayı aşmış olsalardı Plevne ile güneydeki bu Osmanlı kuvvetleri birleşebilecekti. İkinci bir kuvvet Sofya'da vardı. Fakat bu Sofya'daki kuvvetler de yetişemedi.
Birkaç noktadan zorlandıysa da Osmanlılar Plevne'ye bir yardım ulaştırmakta, büyük bir kuvvet ulaştırmakta zorluklarla karşılaştılar. Ve en sonunda Gazi Osman Paşa kendi başının çaresine bakmaya karar verdi. Birinci Plevne dediğimiz gibi 20 Temmuz'da gerçekleşti. Bu savaş sırasında Ruslar yaklaşık 3000 civarında ölü verdiler. Osmanlı kayıpları burada oldukça düşük seviyede kaldı. İkinci Plevne 30 Temmuz 1877'de gerçekleşti ve gerçekten de büyük bir kuvvetle yüklenmesine rağmen Ruslar yaklaşık 7500 civarında ölü vermek suretiyle tekrar geri çekildiler. Bu sırada Osmanlı şehitlerinin sayısı sadece 100'dü. Bu da gösteriyor ki Gazi Osman Paşa'nın kurduğu savunma sistemi gerçekten büyük bir Rus ordusuna, ki başlarında Grand Dük Nikola vardı, büyük bir Rus ordusuna karşı koyabiliyordu. Ama kuşatma kaldırılamadı, kuşatma devam etti. Kuşatmanın devam etmesi aynı zamanda içeride kuvvetlerin azalması, erzakın azalması ve direniş gücünün, hastaların, yaralıların artması anlamına geliyordu. Üçüncü Plevne Savaşı 11 Eylül 1877'de oldu. Asıl büyük boğuşma bu tarihte gerçekleşti ve Gazi Osman Paşa bu üçüncü çatışmada asıl büyük darbeyi indirdi Ruslara ve 15.500 civarında ölü vererek Ruslar Plevne önlerinden kaçtılar. Bu sırada bizim şehit sayımız da 3500'dü. Demek ki aslında oldukça büyük bir savaşın cereyan ettiğini ve bu on binlerce ölünün bir Plevne için niçin savaştığını bilmemiz gerekiyor. Plevne hakikaten Balkanların kilit noktasıydı ve orası kaybedilirse İstanbul'un bile kaybedilme tehlikesi ortaya çıkacaktı. Bunun için Plevne önemliydi. Ve nihayet Plevne 3 ay daha direndi. En sonda Gazi Osman Paşa baktı ki Plevne'de kapanıp kalarak bir çare bulunamayacak bu kuşatmaya ve 10 Aralık 1877'de bir huruç harekatına başladı. Huruç harekatı, yani kalenin dışına doğru bir yarma harekatına girişildi. Rus ordusunun kat kat kurduğu istihkamlar üzerine Osmanlı kuvvetleri büyük bir Hızla hücum ettiler. Birinci kordonu yardılar, ikinci kordonu yardılar. Fakat üçüncü kordonu yararken Gazi Osman Paşa'nın üzerine ateş edildiği ve yaralandığı görüldü. Gazi Osman Paşa yaralanınca Osmanlı kuvvetleri arasında bir telaş başladı, bir heyecan başladı ve anlaşıldı ki artık bu kordonu da yaramayacaklar ve Gazi Osman Paşa daha fazla askerin telef olmaması için teslim olmayı kabul etti. Bu teslim olma sahnesi askeri tarihlerde çok yazılmış, çizilmiştir. Hatta bazıları Gazi Osman Paşa'nın götürüp kılıcını Grand Dük Nikola'ya teslim ettiğini, kendi elleriyle teslim ettiğini söylerler ki bu hatalıdır. Büyük komutanlar, özellikle Gazi Osman Paşa gibi onurlu komutanlar hiçbir zaman silahlarını veya kılıçlarını götürüp teslim etmezler. Ve nitekim Gazi Osman Paşa da Grand Dük Nikola'yla olan buluşmasında, teslim olduktan sonraki buluşmasında kılıcını mahsus arabasında unutmuştu ve karşılaştıkları zaman yanında kılıcı yoktu. Kendisi büyük bir saygıyla karşılandı. Hatta Rus ordugahına gittiği zaman Rus komutanlar tarafından alkışlandı, tezahürat yapıldı. Bu büyük komutanın, büyük askerin her ne kadar düşman da olsa hakikaten yaptığı iş düşmanları tarafından dahi takdir edildi. Demek ki düşmanları tarafından dahi takdir edilecek olan bir iş yapmak çok önemli. Böylece Gazi Osman Paşa teslim oldu. Fakat bu arada Gazi Osman Paşa Grand Dük Nikola ile konuşurken aralarında şöyle bir muhavere cereyan etti. Siz nereye gidiyordunuz dedi Nikola. Bu kadar askerin içinden geçebileceğinizi düşünüyor muydunuz? Biz teslim olmamak için gidiyorduk dedi. Benim ordum bu kuvvetleri yarıp geçerdi ve ben yaralanmasaydım eğer biz bu harekatı başaracaktık dedi. Size haber gönderdik. Bizim kuvvetlerimizi söyledik. Bu kadar gücümüz var. Bizi yenemezsiniz. Bir an önce teslim olun dedik. Niçin teslim olmadınız dedi. Gazi Osman Paşa, devletim bana düşmanı karşınızda çok gördüğünüz zaman teslim olun diye bu madalyaları vermedi. Biz düşmanın sayısıyla kendi sayımızı kıyaslayarak savaşmayız. Biz sadece ülkemizi savunuruz. Biz sadece bize emir verileni, vatan savunmasını yerine getiririz. Dolayısıyla sizin çok olmanız, az olmanız bizi ilgilendirmez. Bizim yapacağımız şey vatanımızı savunmaktır dedi. Tabii bu cevaplar Büyük bir heyecan uyandırdı. Sonunda Gazi Osman Paşa teslim oldu ama bütün Rusya'da gittiği yerlerde kendisi saygıyla karşılandı, alkışlarla karşılandı ve Büyük Türk diye adlandırıldı. Nitekim daha sonra Osmanlılara teslim edildikten sonra da aynı hürmeti savaş sırasında kendisini mareşal yapmış olan, müşir yapmış olan Sultan II. Abdülhamid Han da gösterdi. Ve onu dizinin dibinden ayırmadı. Cuma selamlıklarında, diğer toplantılarda her zaman Gazi Osman Paşa onun yanında, onun dizinin dibinde bulundu. Danışmanı oldu, askeri konularda ondan yardım aldı. Ve hatta iki kızını Gazi Osman Paşa'nın oğullarına verdi. Yani Gazi Osman Paşa ile dünür oldular Sultan II. Abdülhamid. Onu ölene kadar, 1900 yılındaki vefatına kadar saraydan ayırmadı. Böylece bu büyük komutanı hem son yıllarında yanında tuttu hem de onun fikirlerinden istifade etti. Sonra ne yaptık? Meşrutiyet devrinde Abdülhamid'in adamı diye onun ailesine bağlanan emekli maaşını kestik. Evet, bu büyük komutanın ailesine yapılan bu saygısızlık maalesef Cumhuriyet döneminde de devam etti ve 1937 yılında eşi Zatigül Hanım'la yapılan bir röportajda bu feci yanlışlık bir kere daha ortaya çıktı ve gazetelere, basına kadar intikal etti. Gazi Osman Paşa'nın hanımına bağlanan emekli maaşı kesilmişti. Acıdır fakat tarihimizin çıplak yüzlerinden birisidir. Aziz seyirciler, bugün tarihimizin büyük sayfalarından birisi olan Plevne'yi ve Gazi Osman Paşa'yı konuştuk. Bir başka tarih aynasında yeniden buluşmak üzere. Hayırla kalın efendim.